Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hoş geldiniz. Bugünkü durağımız Kaklık Mağarası. Biz gezerken çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız başlayalım. Mağara, Denizli il merkezine otuz kilometre mesafede Honaz ilçesinin Kaklık kasabasındadır. Mağaralar, insanların ilk doğal barınaklarını oluşturduğundan uzun yıllardan beri araştırmacıların dikkatlerini üzerine çekmiş ve ayrıntılı araştırmalara konu olmuştur. Ancak bu özelliklerinin yanında mağaralar içlerinde sakladıkları gizli güzelliklerinin keşif ve seyri sebebiyle mağaracılığın son yıllarda bir bilim dalı olarak karşımıza çıkmasını sağlamıştır. Kaklık Mağarası, damla taşı, sarkıtları ve dikitleriyle süslü olup Pamukkale'de bulunan travertenlere benzeyen traverten basamaklarıyla eşine rastlanmaz güzellikte olup Küçük Pamukkale olarak da adlandırılmaktadır. Mağara içerisinde bol miktarda termal su bulunmaktadır. Berrak, renksiz ve kükürt kokulu olan bu su varlığı bazı cilt hastalıklarına da iyi geldiği bilinmektedir. Çöküntü obruğu konumlu aktif bir mağara olan Kaklık Mağarası'nın çevresi Mesozoik kireç taşları, kil, kum taşı, yaşlı kil, kum, traverten ve alüvyonlardan meydana gelmiştir. Sürekli damlayan veya akan su, Kaklık Mağarası'nın duvarlarında yosun ve küçük yapraklı sarmaşık türü bitkiler geliştirmiştir. Aydınlanmaya bağlı olarak gün içinde yeşilin değişik tonlarını alan bu bitkiler mağaraya ayrı bir güzellik katmıştır. Ayrıca mağaranın yakınında ziyaretçilerine sunulmak üzere yapılan yüzme havuzu, küçük amfiteyatro, seyir alanları, kafeterya ve kameriye de bulunmaktadır. Şimdi sıra sizlerde gezginler. Beğendiyseniz kanalımıza abone olun, izleyin. Yorumlarınızla bizi destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.